Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ufak bir bilgilendirme geçeceğim hemen. Canlı yayınlarım artık Kick'te. Açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Her akşam canlı yayın yapıyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. 4x alıyorum. FPS'e bakın. Kanka 300 FPS. Oha.
Aferin. Bana bir 50'sini versene bana.
Kaymak gibi açıyor. Kaymak. Bu ne?
60 FPS bile oynayamıyorum ben. Dur, sniper vardı. Sniper vurayım ben. Sen devam et.
Kanka sen vur. Ben 300 FPS'le. Çok bozulma da yok bu arada. 320 FPS. Kanka dur.
Evet. Deldiler Logi'yi. Yine koşarak girdi.
Deldiler. Sen bir vur.
<laughs> İzledim.
Nereden aşağı? Buradan aşağı. Tamam, ben aşağı iniyorum yavaş yavaş. Orası sende.
Buradan inebiliyor mu? Ah! Okay. Minik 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 bir panik yaptım. Burada flash'ını aç bu arada. Çok iş görüyor.
<laughs> Oha! Adam bana dipçik de vurdu. Şunu kapatacağım ya bir saniye. Çok şey bu. Lag falan yapabilir. 2x iyi abi bizim. Tamam, o balans iyi. Tamam, böyle güzel oldu. Hı. İyisin değil mi? Tamam.
İyiyim iyiyim ya.
Can basıyorsun önden, ben gideyim.
Devam et. Bitti bro. X şey ya, scope değiştiriyor. Bro.
Hadi ya, artık geçelim bu bölümü. Onlara bir el bombası sallıyorum. Bir daha ölürsek başka silah geçeceğim beyler. Daha bombam kalmamış. Adamları öldürünce şey mark da vermiyor sana. Öldürdün mü öldürmedin mi bilemiyorsun.
Ekranda HUD'un olmasını dua etsen. <laughs>
Güzel bayağı.
Kaç mermin kaldığını bile bilemeseydin ne yapacaktın?
Bayağı iyi olurdu bu arada, gerçekçi. Smoke atayım mı?
Kapatabiliyoruz mu ya? Bir dakika. Bu HUD'u kapatabiliyoruz mu acaba?
Mark şey mi? Adamla vurduğum şey galiba.
Ya gene roket yedik abi. Şu lavuk bizi roketleyip duruyor ya. Kim lan bu?
Bu yukarıda oluyor genelde. Roket atan.
Evet evet, öldü mü? Aa gene attı ya. Bana atıyor.
<laughs> Vurdum.
Öldü, güzel. Adam var içeride. Evet adam var. Vur onu kanka. Ha ışıkmış pardon. Burada bebeler vardı galiba.
Burada adam var.
Aha bomba geldi. Bu ne? Bismillah. Bak gördünüz mü işte sprey attım beyler, hepsini öldü. M14 olsa işimden geçmişlerdi. O yüzden bu iyi. Aha bizim çocuğu vurdum.
Tek tek sıkıyorum zaten ya. Gerek olmuyor. Flash'ını aç bu arada.
Abi sıkacağım bizimkilerin kafasına ya.
Aa bir dakika, yan kapı buldum. Evet. Ben yandan dalıyorum. Gel istiyorsan buraya.
Geliyorum. Öldürme sakın ha kanka kimseyi. Gene aynı yere geldik ki. Üst katta lavuklar var ya. Smoke atıp.
Buradan bir yere git.
Baksana kapılar falan yıkılıyor. Çok güzel oyun ya. Grafik anlamında falan.
Ben flankliyorum abi. Geçiş buldum. Geliyor mu?
Arkana. Optimizasyonu falan da iyi bence bu arada. Yani Unreal Engine 5'e göre.
Bayağı iyi ya. Ben 50 FPS oluyorum.
Ya kanka o şey biraz. Harbi iyi Unreal Engine 5'e göre. Öldü yukarıdakiler iki tanesi.
Biri deliyor bizi şu an ama göremiyorum. Ha, buradaymış.
Aa merdiven mi var orada? Süper. Kanka yukarı çıkalım.
Var, dur dur çalışma.
Arkandayım. Öldü oradaki. O da öldü. Ben seni vurmayayım da sen git, ben arkaya bakıyorum. Flank yemeyelim.
Hı? Ölür müsün?
Yiyorsan ben bakayım.
Mermim bitti.
Verebilirim biraz. Şunları temizleyelim, vereceğim. Bomba geldi, kaç. Gel mermi atayım gel. Kanka 300 mermim var. İnşallah 100 mermim kalmaz.
100, 100 ya da 150 verecek.
Tamam. 150 verdi galiba.
Aşağıdan mı geliyor?
Sağda koşuyor.
Tamam, giriyorum ben. Kanka sivilleri vurmayayım da bu sefer söverim yoksa ya.
Nereden vuruyor lan aşağıdan?
Şu odadaydı siviller kanka. Büyük odada bak 10 tane adam yan yana olacak şimdi. Aşağıda var. Öldü. Kanka bu odada siviller var, vurmayalım.
Bu?
Burası değil, şurası. Burası.
Lavuklar ölmüş.
Yo, burası değil. Aç bakayım o kapıyı.
Bura bura bura.
Burası, onları öldürme. Sağda sivil var bir sürü. Tamam güzel, onları vurma. Allah'a şükür. Ne yapacağız bunları? Gel oğluşum. Onu da sen aldın. Sıkayım mı kafana lan? Hıyar.
Neyle alıyorsun ha?
Tamam. Görev tamam. Ha, hayır 10 tane var kanka, daha ikisini temizledik.
Bura.
Oğlum çok zor ki bu. Kanka çok dikkat et. Daha 10 taneden 2 tanesini aldık. Mermiler bitti bile. Sen sağa gir. Ben şuradaki odaya bakıyorum.
Lan amına lavuğa bak.
Sivil yokmuş burada.
Suratıma tekme attı ya. G tuşunda şey var ya. Medik veriyorum ben. Neydi lan o? Bandaj veriyorum. O da bana mermi veriyor.
Tamam süper.
Ability dediği bu. <laughs> Bu kadar.
Kanka şu odaya girelim. Buradakine.
Aşağıdan mı sıkıyor?
Atıyorlar ya.
Biri nereden sıkıyor?
Açıyorum kapıyı, dikkat et. Pozisyon al.
Aç aç.
Allah'ım inşallah sivil mivil öldürmeyiz ya. Tamam.
Ya bu adam bizi vuracak yalnız. Nereden vuruyor?
Şuradan atıyor. Mark yok ki.
Buradan
Aynen oradan. Oha, burası kapalıymış.
gördüm lan. Öldü.
Tamam, açıyorum bu kapıyı da.
Dur bekle. Aç.
Sivili vurma sakın ha. İlerliyorum ben önden. Tamam. Bir saniye. Açtım. Sivil var, vurma kanka, bir sürü sivil var. Allah. Aa bak, lavuğun teki pusuyor, öldü. Oha bu ne? Aa, sivil öldüreceğim. Kanka bir dakika. Öldürdün mü?
Yo.
Bak almost diyor. Kafasını sıkıyordum sivilin. Allah korudu. Kanka al bu malların hepsini. Ben Ready or Not'ta da çok sivil vururdum ya. Adamlar atıyor ya anlık. Fark edemiyorum kimin kim olduğunu. Kanka iki tane kaldı.
Dikkatli olacaksın kardeşim.
İki tane kaldı. Mermim var mı? Vereyim az.
Var var.
Tamam. Bravo, çok iyiyiz. Hadi iki tane. Aa, şu odalardalar da içimizden geçecekler.
Açıyorum. Bismillah. Gördüm bir... Aa, bomba attı, kaç.
Aşağı gitti galiba. Aşağı gitti.
Arkaya bakıyorum ben. Sen fight'la. Tamam.
Bir daha vardı galiba.
Var. Öldü. Kanka sen onu al, ben de buradaki odaya bakıyorum.
Lan burada burada gel. İkisi de burada.
Ha, ikisi de orada mı? Süper, tamam.
Ya aynen Nur Rush'ın yaparsak en başa başa döneriz.
Ne oldu? Bitirdik mi?
Extraction.
Extraction geliyor beyler.
Herhalde aşağı gideceğiz.
Aa, bir dakika. Hayvan gibi adam geliyor diyor. Ne yapacağız?
Oo bir dakika. Ama burayı tutacağız. Tutuyoruz burayı.
Kanka şu ortayı defend the atrium. Eyvah, mermi yok ki. Beyler içimizden geçecekler. Aa, helikopter ip mi atacak bize, ne yapacak? Aa, kanka ipe ben gidiyorum.
Tutacağız.
Ben...
Yok tutacağız. Lan manyak mısın? Tutacağız burayı. Ey Allah'ım.
Allah kahretsin. Kanka ip geldi ya.
Okuma yazma da yok ya.
İp geldi ya, ben dedim herhalde çıkacağız.
Aynen aynen. Bak şu an çıktık.
Öleceğiz ki.
Bak şu an beni vurursa gözümün önünde beni vuruyor.
Kanka kaç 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 kaç.
En mantıklısı yukarı çıkmak zaten. Gel yukarı.
Evet evet. My bad ya burası. Cam basıyorum bir dakika. Var mı yukarıda adam?
Bilmiyorum varsa da şu an.
Aşağıda çok var gibi ya. Aa, bizim çocuğu da öldürdüm. Kanka benden var ya, asker masker olmaz ha. Çok ciddiyim.
Haydi mı? Kenardan giriyorlarmış. Abo.
Vuruyorum vuruyorum ben.
Abo. Abo. Daha giriyorlar.
Oo.
Tam altın.
Fark ettim, bir saniye.
Şu tarafa baksana şurada. Adam var. Solunda. Aynen.
Öldü.
1,5 dakika. Yine böyle koşacaklar bir yerden.
Mermim yok. 30 mermim kaldı.
Benim de 30.
Ben şu silahı tekliği alayım da.
From the rear mı? Kenarlardan diğer sağ solu gelecek.
Mal mal sprey atmayalım.
Tamam olsun.
Gene large group diyor. Aha.
Beni yedi bu arada.
Kanka bizim askerler çok kötü ya.
Yat yere yat. Tam altında bayağı adam giriyor bu arada, bakamıyorum.
Ciddi misin? Smoke da geldi bu arada, göremiyorum.
Evet, onlar işte smoke'la girdi. Aşağıdalar. Yukarı.
Oğlum adamlar yanımıza geldi.
Ay bizim adam vurdu. Ölmedi. Yanıma gelmiş lan. Vur şunu.
Vurdum. Mermi bitti. Tabancadayım, haberin olsun. Tamam ya, bu bende 175 mermi var tabancada. Bitmez.
Şurada adam mı var ya?
Güzel, gayet iyiyiz.
Ya abi giderek beni şey yaptı. Bitiyor, 10 saniye kaldı.
Harika.
Dur, atlama sakın aşağı.
Yo yo, atlamıyorum, bakıyorum. Yukarı mı geldi? Bir yerden atıyor. Tek başına bu oynanmaz ya.
Aşağı.
Tek başına çok zor.
Dışarı giriyorsun.
Arkandayım. Ama iki kişi iyi. 3-4 kişi çok kolay olur da iki kişi tam böyle tadında. Arkandayım. Var var, solunda çıkacak. Öldü. Aha. Helal lan. Uf, keyifli ya beyler. Aktı.
Çok fazla friendly fire. Ne friendly bot? Ölürse failliyormuşsunuz. Ha.
Az daha var ya, görevi iptal ediyorduk ha. Sıktım da adam ölmedi Allah'tan.
Alınmıyor.
Aa, helikopterden düşmüş ya. İpi tutamamış.
<laughs> Bu sen değil misin ya?
Kanka harbi o benim bu arada. Hadi bakalım, go.
Benim şuraya girmem lazım. Biz gene yukarı çıkıyoruz.
Okay.
Kanka şu şeyleri vurun.
İyi.
Roketçileri falan.
Helikopter vuracak. Biraz geriye Murat. Tamam. Tamam öldü.
Lord. Lord şu karşıda çok var ya. Aa bak atıyor lavuk. Şu çatılar sende. Ben göremiyorum. Ben destek vermeye çalışıyorum da. Oğlum adam burada. Ey Lord'u. Kanka ben bir yere gidiyorum ama. İçimden geçebilirler bismillah. Ya destek ekibine şu an söylemenin bence bir anlamı yok. Hayatta daha düzeltmezler bunu. Çünkü öyle modlanmış. Of. Aa bizim Lord gene düştü.
Ağzıma. Tamam.
Kanka sniper'ı vurun. Lord düştü, sniper onu almam lazım.
Yerini bilmiyorum.
Şu tepeden atıyor bak.
Ama deneyeyim.
Bu roket diyecek ya.
Gördüm.
Araç gidecek, araç gidecek.
Öldü. Sniper öldü. Sniper öldü.
Roketçiye bakıyorum da. Allah bilir nerede şu roketçi ya.
Öldü roket. Bir daha çıkabilir ama. Ben şu diğer taraftaki roketi vuracağım.
Şuradan mı atıyorsun? Ben salıyorum burayı. Araçları patlatmadık buraya kadar, çok iyi. Burayı tutmamız lazım patlamadan.
Buradan roket atacak abi biri. O yüzden orada olsun.
Nereden markla? Tamam bakıyorum ben oraya. Sen oyna, ben bakıyorum oraya.
Nereden sıkıyor lan bu? Biri sıkıyor, görmüyorum. İçeride mi? Şu içeride biri var.
Oo vurdum. Roketçi lavuk oradaymış. İçeriden geliyorlar. Güzel. Oo bir mermim varmış. Üst kata çıkıyorum ben. Lavuklar yukarıda galiba.
Yok, temiz burası. Güzel. Araçları... Aslında ben nerede? Oo, bir dakika, ben şu an güzel bir yere geldim. Kanka dur dur, yerim çok iyi, dur. Bir yer bulmuşum muazzam.
Araç geliyor. Soldan araç geliyor.
Ben sizi adamlardan koruyorum. Adamların hepsi bende. Yerim çok iyi.
Tamam, patladı soldaki.
Sağdan gelene ben sıkacağım. Sağda güzel bir binaya pozisyon aldım çünkü. Roket yemeyelim yeterli. Roketlere bakın. Roketlere bakın beyler. Kanka patlatın onları.
Benim mermim bitiyor bu arada.
Tamam ben atacağım.
10 mermim yok.
Siz... O mermi mi var? Dur geliyorum yanına, bekle.
Tamam oğlum atlama manyak. Tamam, sıkıntı yok bu. Araç.
Kanka araç nereden geliyor? Sık lan şuna. Geliyor, patlamasın, sıkın. Güzel, gel kanka. Yat yere yat bakayım.
Yere yatınca vermez ya.
Vermiyor mu?
Çömel. Sağdan da geliyor.
Benim aynı yerime geçmem lazım.
Sağdaki araca
Aynı yere geçmem lazım. Beyler patlatın, geliyor. Sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum. Patladı, harika. O da öldü.
Bir tane daha var.
Öldüm ben. Öldüm ki. Adam yanıma gelmiş.
Geliyorum.
Oradaki bina çok iyi. Hemen soldan gelince üst kata çıkıyorsun. Oradan bayağı adam görüyorsun. Ben çıkacağım hemen oraya. Araçları tutsun kanka, aynen. Geçtik geçtik, süper. İki aracımız daha var. Mermisi biten söylesin. İyi lan, iyi geçtik ha. Bir araç kayıp şu ana kadar bayağı iyi. Roket demeyelim de random. Çıldırmayacağım sonra. Nereden atıyor ya? Pat pat pat. Arkadan geliyor ama. Aha!
Bitti.
Helal be. Vallahi bitirdik, bravo.
We got a Black Hawk down. We got a Black Hawk down.
Aha. Helikopter düştü diyor. Excellent. Bravo. Elinize sağlık.